Evet arkadaşlar, videodan bir objeyi silmek ya da silip yerine başka bir şey koymak nasıl oluyormuş görelim. Çok keyifli bir konu. Burada vakit kaybetmek istemiyorum. Masa üstüne geçelim ve oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, bir videom var. Şöyle bir video. Geçen sene biz şirketçe bir yere gitmiştik. Ondan şöyle bir drone görüntüsü var burada. Hatta şurada da ben varım. Şu eşim, onu da kapatmışım. Harika değil mi? Ve burada benim ufaklık. Böyle küçük de bir ailemi göstermiş oldum size bu video özelinde. Şimdi introda gördünüz. Ne yapacağız? Arkada bir logo var arkadaşlar. Şu logo. Ben bu logoyu kendim kafama göre bir logo ile değiştirebilir miyim? Senaryo buydu aslında. Evet, After Effects'te bunlar mümkün. Biraz zorlanabiliriz. Biraz üst seviye bir konu olabilir. Ama aslında mantığını anlayınca çok basit olduğunu göreceksiniz. İlk önce iki etaba ayırıyoruz işi. İlk etap oradan bu logoyu söküp almak. Bunun için Content Aware Fill efektini kullanacağız. Ondan sonra ikinci etapta kendi istediğimiz logoyu oraya koymak içinse 3D kamera tracker kullanacağız. Yani aslında iki tane bölümü var. Giriş ve sonuç gibi diyebilirsiniz. Şimdi girişi yapalım isterseniz. Ne yapacağız? İlk önce arkadaşlar logonun çok net göründüğü bir ana gidip orayı maskeliyoruz arkadaşlar. Ben de video mesela şurada yarım göründüğü için ortalara doğru gidiyorum ve şuradayken zoom yaptım. Bu videoda o logoyu maskeleyeceğim. Geldim şöyle. Evet, şöyle bir maske benim için iyidir, yeterlidir. Daha sonra arkadaşlar maskemizin subtract yani tam tersi olması gerekiyor. Buradan karıştırma modlarından add değil de subtract yapıyorum. Orası görünmüyor. Bütün video görünüyor. Benim için olması gereken bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar maskeye bir kere sağ tıklayıp track mask diyorum ve şuradan play ikonuna bir kere basıyorum. O şimdi benim maskemi takip edecek video boyunca. Ortadan bir yerden başlayıp ileriye doğru aldığım için geriye almadı bakın. Buraya bir sürü nokta bıraktı. Şimdi bir de geriye al diyeceğim. Buraya geldim. Buradan sonra da bir de geri oka basıyorum. Şimdi de geriye doğru olan kısmı analiz ediyor. Onu da etti ve bütün video boyunca bana maskeyi trackledi. Takip ettirdi o logoyu. Bakalım ne oldu?
Güzel ama hatalar var. Çünkü logonun bazı yerlerinde bakın görünüyor, fark ediyorsanız. Buralar iyi. Şuralarda altı alıyor. Alttaki o beyazlığı alıyor. Onu almasını istemiyorum. Bu biraz uzun sürecek bir işlem. Biraz hızlandıracağım videoyu burada ama yine de kusursuz bir şey olması için çok detaylı olması lazım. O kadar da uzun olmasını istemiyorum. Ama nispeten bir şöyle bir maskeyi düzelteceğim şimdi arkadaşlar. O yüzden biraz buraları hızlandırırım. Evet arkadaşlar, aslında kusursuz değil. Çünkü bakın şuralarda görüyorsunuz. Yani o beyazlıkları görüyorum ama onları da yaparsam iyice iş uzayacak. Hatta şuralarda büyük problemler var. Onları da biraz düzelteyim. Şuraya kadar iyi gelmişim. Bir tık daha şimdi şuraları düzeltmem gerekecek. Evet. Evet arkadaşlar, aslında şu an hani kusursuz değil ama yine de nispeten daha iyi oldu. Birazcık problemler olsa da amaç logoyu tamamen video boyunca görünmemesini sağlamaktı. İlk etapta bunu yaptık. Şimdi Content Aware Fill ile orayı otomatik olarak etraftaki piksellerle birlikte kapatacağız. Mevzu bu aslında arkadaşlar. Yukarıdan Windows'dan Content Aware Fill buraya geliyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan Edge Blend, yani karıştırma, köşeleri karıştırma modu açık olsun. Obje ve Surface kısmı var. Onlar olmasın. Daha sonra Generate Fill Layer diye bir kere tıklayalım. Şimdi analizini yapıyor bakın burada. Ve render'ını aldı. Bir izleyelim. Bakın ilk başlardaki hatalardan dolayı aslında orası biraz sıçıyor açıkçası. Ama o kadar detaya girmeyeceğim. Yapsaydım eğer sondaki kadar kusursuz olurdu arkadaşlar. Onları dikkate almayın. Yani tamamen orayı aslında logoyu yok ettiğimizi varsayabilirsiniz. Kaldı ki buraya bir de logo eklediğimiz zaman videoda iyice görünmeyecek zaten. O hatalar biraz sırıtabilir ama siz şu son kısmını alın. Daha detaylı çalışırsanız ön kısımda çok kusursuz olacaktır. Şimdi ikinci kısma geldik arkadaşlar. Nedir o ikinci kısım? Artık üzerine kendi logomuzu ekleyip 3D track kamerayla birlikte oraya sabitleyeceğiz. Yani oraya bir çivi çakacağız aslında. Mevzu bundan ibaret. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Burada bakın şurada tracker var. Bu sizde yoksa Windows'dan şuradaki tracker'ı açabilirsiniz. Buraya gelip bu layer'ı tıklayıp şuradan track kamera diye bir kere tıklayalım. Şimdi bu arkadaş ne yapıyor bize? After Effects'in yapay zekası burayı analiz ediyor. Şurada da frame'leri görebilirsiniz. %80-90 bitti. Şimdi bana böyle bir şey çıkardı. Bu nedir arkadaşlar? Aslında bu sizin belli noktalar koyuyor After Effects.
Oraya işaretlemeniz gereken şey objenizin paralel olarak orada durması. Yani duvara böyle koyacaksanız bu doğru olabilir ama şu şekil koyarsanız eğer şu şekilde arkadaki binaya paralel olmadığı için yamuk görünecektir. Dolayısıyla şurada da ayarları var. Bakın track point size. Şuradaki noktaları büyütmek isterseniz şunu büyütebilirsiniz. Şurada da target size çok büyük, bakın bu. Onu küçülteceğim. Objem ne kadar olmasını istiyorsam o büyüklükte bir şey yapacağım. Biraz daha büyük. 15 olabilir sanki. Evet, 15 olabilir. Bu güzel boyutu. Şimdi direkt bir noktaya bir kere sol tıklayıp da bunu koyabilirsiniz. Kendiniz bir üçgen belirleyebilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Şuraya bir kere tıkladım. Daha sonra kontrole basılı tutup şuradaki maviye, daha sonra da buna tıkladım. Şu üçgen alanda burası benim için okey. Burayı çiviyi çaktık bir anlamda. Daha sonra sağ klik yapıp Create Solid ve Kamera diyor. Buraya bir solid oluşturduk arkadaşlar ve buraya geldi. Ama ben istiyorum ki solid değil logo olacak. Nasıl yaparım? Bunu hemen sağ klikle bir pre-compose yaparsam eğer logo diyelim. Daha sonra logonun içine girelim ve benim burada logom var. Onu şöyle şuraya atayım. Bu çok büyük gelecek buna. Şöyle biraz küçültelim. 4 yapsak iyi herhalde. Yok, 4 büyük geldi. 3 yapsak iyi olabilir. Şunun da gözünü kapatalım. Daha sonra arkadaşlar şöyle buraya geldiğim zaman bakın artık orada benim logom görünmüş olacak. İzleyelim. Bakın ilk etaptaki, ilk baştaki şeyler hata gibi görünüyor ama sondaki şuralardaki kısımda hiçbir problem yok. Çünkü burasını kusursuz yaptım. İlk etapta biraz yanlardan aldığı için o beyazlığı orası kaldı. Siz daha doğrusunu yaparsınız eminim ki. Burada sadece ışıkla ilgili bir problem olabilir. Yani etrafın ışığıyla sizin logonuzun ışığı çok denk düşmüyorsa eğer şuraya gelin bir Hue Saturation efektini atın şöyle ve buradan da lightness'ı biraz kısarsak, biraz da saturation'ı, bakın artık orayla daha iç içe geçmiş bir logo, belki biraz daha açılabilir tabi lightness kısmı yapabilirsiniz. Aynı zamanda belki bir de drop shadow atarsak iyice orayı gerçekçi görünüme kavuşturabiliriz. Bir de drop shadow atalım şöyle. Daha güzel oldu. Evet, şimdi izleyelim. Bakın sanki artık orada gerçekten benim logom varmış gibi. Şuradaki tabi şey hataları dediğim gibi daha detaylı bir maskleme yapsaydık orayı çok daha pürüzsüz bir şekilde görecektik. Aslında temel anlamda mantık bu. Birinci Content Aware Fill ile yok et. İkinci 3D Tracker ile kendi istediğin objeyi çiviyle çak. Aslında mantık bu şekilde. Soru, görüş, öneriler varsa lütfen aşağıda yorumlar kısmına belirtin. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.